If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bilin bakalım nereye ineceğiz? Acaba nereye? Bu saatten sonrasını siz düşünün kardeşim. Oho. Bu saatten sonrasını hakikaten siz düşünün. Ben iki tane silahımı buldum. Fakirin, fukaranın, yetimin hakkını hepsini aldım ben. Alsana. Buraya inen olmadı mı hiç? Aa. Ya ben mid sitene geldiğim zaman niye kimse gelmiyor buraya ya? Allah Allah. Nereye gitti ki bu insanoğlu? M4'ü alalım bari. Kankam bir kask. Hadi. Aha. Siktir et kaskı. Geliyorum ben. Ay orada komp kaldı. O da kalsın. Neredesin lan? Neredesin oğlum? Önümde. Evde. Bak şimdi. Gördüm seni. Buradan tam karşıma çıkmaya ne dersin Ceren'im? Allah belanı. Buraya mı girdin? Botmuş ya bu. Ne yapıyorsun oğlum? Hiç olmadı bu iş. Hayallerim yıkıldı ya. Ben bir bot beklemiyordum. Lazım değil. Nereye gitsek, nereye gitsek? Ağlama 38 artık ağlayamıyor. Neyse tamam, iğrençti, kabul ediyorum. Ne? Drop falan. Ya bu çok hızlı dönüyor bu kamera ya bu arabadayken. İçimden bir ses power plant'te birilerinin olduğunu söylüyor. Kankam. Sen ne yapıyorsun ya? Nerede bu lavuk? Oyunum dondu ya, şaka gibi. Geber lan.
Ne var bunda bu kadar ya? Oyunum dondu şaka gibi. Oh, ucuz yırttık ha. Şunlardan eksilsin biraz. Oh, ödüm koptu. Böyle olmamalıydı. Adamı göremedim bir an. Oyun dondu, böyle bir apık sapık hareketler yaptı bilgisayar. Şunu al ya. At. Al. Heh. Kankam sen niye böyle yaptın ya az önce? Aha. M24 var. Free on. Kardeşim. So sorry. Çok özür dilerim. Dur bakayım senin neyin var? Orada ben bir M24 mü görüyorum? Şu M24'ü alacağım ya. At bunu. Şu M24'ü bunu tak. O lavuk nereye atıyordu acaba? Öldürdü mü ki? Her neyse biz gidelim alana ya. Evet. Drop'u gördüm. Bir drop'a doğru bakayım diyorum şöyle. Ay ay. Geldim. Geldim. Aşağıya bakamıyorum gene. Nerede bu drop? Ha, burada. Groza var da. Hiç hayır diyemem Groza'ya ama alamayacağım ya bu sefer. Mermi topla vesaire uğraşamayacağım. Nereden atıyorsun kanka sen? Güzel kardeşim. Bu taraftan. DP ile iyi saydırıyorsun ha. Ki bu ne? Ne yapıyorsun lan sen orada? Ha? <laughs> O birine atıyorsa önü bu tarafa dönüktü. Hemen kısa bir çözümleme. Adam bu tarafta bir yerde olması lazım.
Yani teorik olarak. Bu ne? Orada bir şey mi gördüm ben? Görememişim. Görmüşüm. Aa, hareketlere bak lavukta. Aa, orada bir drop. Oo, elemanda AVM var. İşte biz de M24 ile falan oynayalım. Şöyle hadi bakayım. Bundan önce çok güzel bir oyun daha oynadım. İş arkadaşım Murat'la oynadık. Çok güzel gidiyorduk. Kilimiz de çok güzeldi fakat oyun alanını öldük. O yüzden artık alana hep alan abi. Risk almaya gerek yok. Ya bekle, dışarıda geleni vur. Dışarıdan geleni vur, o ayrı. Ama alanı kapattıysa alana gir abi ya. Murat'ta da kit yoktu. Bende de yoktu. Basamadık. Öyle salakça bir durum içinde kaldık. Çok çatıştık çünkü. Çok güzel bir maçtı ama Murat kardeşim buradan da sana selam olsun. Kask 3, 3 yok mu ya? 3 3 kask. 3 kask. Saygılı adam olacaksın abi. Girdiysen kapıyı kapatacaksın. Çıkarken. Ba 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 ba. Aha gördüm seni bebeğim. Kıpırdamıyorsun. Kıpırdamıyorsun. Vursam vururdum şimdiye kadar. 50 kere vururdum hem de. Ama ben doğru açıyı bekledim. Doğru zamanı bekledim. Ah ananın. Doğru açı doğru zamanda da olmadı. Ulan mermi bacak arasından geçti adamın ya. Şaka mısın sen ya? Şöyle. Gördüm seni. Aa kurşun hadi. Ah bebeğim ya. Bunu yapmayacaktın. Aa ne yapıyorsun lan sen orada? Şöyle. Şöyle. Harika. Aha dur.
Biri daha var. Aa, şurada o da. Al kanka bunu sen. Al. <laughs> Nereye gittin lan? Şöyle al o zaman. Şuradan sana bir bomba gazlasam, sen de o bombayla ölsen çok güzel olmaz mı ya? Ne yapıyorsun lan sen orada? He? Face to face. 1 vs 1. Gördüm seni. Nereye gidiyorsun? Ah be, şu şarjör değiştirme huyunu bırakabilsem. Abi eski CS'cilerden kim kaldı ki? Şöyle. Bunu da sana şöyle bir gazlayayım ben. Sen bunu alırsın bence. Potansiyel var sende. Hadi bakalım. Şöyle. Ananı avradını satayım ya. Şu alanı sevmiyorum ya. Ne güzel bak, adamın yeri belli, benim yerim belli. Kanka ne gerek var? Yani alan vermeye ne gerek var? Gördüm seni. Bu sefer kurtuluşun yok kardeşim. Geliyorum. Geliyorum. Gelmek üzereyim. Geldim. Bu oyunda bu kadar olsun. Bu oyunda Araplara zehir ettik. 9 leş. Güzel bir oyundu. Herkese teşekkür ederim izleyen. Kanalı abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.